Ne oldu, neden durduk?
Benzin bitti.
Ne yapacağız şimdi?
Yürüyeceğiz. Fazla bir yolumuz olduğunu sanmıyorum.
Delirdiniz mi siz? Bu soğukta nasıl yürürüm ben?
Siz bilirsiniz. İsterseniz arabada oturup donmayı bekleyin. Ayı mı olur, kurt mu olur, vahşi hayvanlarda cabası. Hadi hoşça kalın.
Hey! Durun! Beni bekleyin! Dursana! Ah, ah. Dayanamıyorum artık. Biraz dinlensek.
Ne var?
Donmaya razıyım ben. Yürüyecek halim kalmadı. Bırakın beni! Yardımınıza ihtiyacım yok.
Kesin sesinizi, ben de meraklı değilim sizi taşımaya ama göz göre göre de donmanıza razı olamam.